İyi akşamlar canım arkadaşım. Nasılsın? Umarım iyisindir. Her şey yolundadır. Keyfin yerindedir. Hadi gel bakalım. Seninkiyle bir konuşalım. <laughs> Eril dişil konuşturma yapıyoruz, tamam mı? Nasıl olmuş balerin topuzun? Sizin için yaptım. <laughs> Evet. Dişilerimiz erilimize ne söylemek istiyor? Bak. Neyse, erilimiz dişilimize ne söylemek istiyor? Evet, dişilimiz erilimize. Erilimiz dişilimize. İlahi sistemden birer tane daha tavsiye alıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Biraz sessiz kalmış olabilirim. Başınızı ağrıtmamaya çalışıyorum. <laughs> Evet. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Dişil diyor ki ben erile karşı aşk sevda istiyorum ya da genel olarak aşk ve sevda yaşamak istiyorum. Stresli ve gerginim. Çok fazla stresliyim ve gerginim. Kalbim sana hasret, gözlerimde fakat itiraf et ki bilmukabele haldeyiz. Bakın farklı bir desteden aldım. O da seni çok özlüyorum diyor. Ve ilahi sistemin dişile tavsiyesi cesur. Cesaret edemeyeceğiniz riskleri alanlar yaşamak istediğiniz hayatı yaşarlar. Gerçek cesarete sahip olanlar her zaman kazanır. Hayata karşı cesur ol diyor dişil arkadaşlarım. Hadi erillerimize bakalım. Erillerimiz ne durumda? Öfke ve kızgınlık içerisindeler. Belki kendilerine, belki size kızıyor olabilirler dişil arkadaşlarım. Ve suçluluk ve pişmanlık duyuyorlar. Bazı şeyleri yanlış yaptığı için ya da size yanlış şekilde davrandığı için olabilir bu. Ve senden öte sana gelmek ister bu gönül. Bak şu aleme, ay döner, dünya döner, alem döner, gidip de dönmeyen var mı diyor. Ve dişillerin güvensizliği yüzünden böyle bir durum söz konusuysa, konuşmuyorsanız arkadaşlar, konuşsaydınız burada ne işiniz vardı? Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Dişiller güvenemediği için ayrı olmuş olabilir misiniz? Peki eriller belki de bunu açıklamadığı için suçluluk ve pişmanlık duyuyor olabilir mi arkadaşlar? Ve ilahi sistemin erile tavsiyesi: pes etmek, vazgeçmek her zaman zayıflık değildir. Bazen vazgeçmek bırakabilecek kadar güçlü olmaktır. Belli bir noktadan sonra pes etmeyi bilmek gerekir. Belki inat ediyorsunuz eril arkadaşlarım. Belki kendinizi ifade etmemek için kaçıyorsunuz, ifade etmiyorsunuz. Ama artık bazı konularla ilgili belki de egonuz size engel oluyor. Ama artık pes etmelisiniz. Kendinize iyi bakınız. Aşkla kalınız, huzurla kalınız, hoşça kalınız.